Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar yumuşacık poğaça tarif vereceğim. Malzemeler: 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tane yumurta akı, 1 tatlı kaşığı da tuz. Yoğurma kabına ilk önce sütümü ilave ediyorum. Daha sonra suyumu ilave ediyorum. Şekerimi, kuru mayamı ilave edip biraz bekletiyorum. Bekledikten sonra sıvı yağımı ilave ediyorum. Yumurta akımı, tuzumu ilave ediyorum. Unumu kontrollü bir şekilde koyuyorum ve yarım saat mayalamaya bırakıyorum. Toplamda arkadaşlar 6 su bardağı un ilave ettim içine. Mayası geldi hamurumun, havasını aldırttırdım. Daha sonra düz bir zemine un serptim ve iki bezeye aldım hamurumu. Ve açma işlemine başladım. Bir borcam büyüklüğünde açtım ve tereyağı sürdürtüyorum arkadaşlar. İç malzeme olarak da maydanoz, biraz da peynir ilave ediyorum içine. Ve daha sonra rulo haline getiriyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. İki parmak genişliğinde kesiyorum. Kestiğim hamurları tepsime alıyorum. Ve diğer bezemi de aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu hamurumu da sade kaşar peynirli yapacağım. İç malzemesini istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Patatesli de olabilir, ıspanaklı da olabilir. Yine aynı şekilde tereyağı sürdürtüyorum üzerine. Rendelediğim kaşar peynirleri döküyorum. Rulo yapıp ortadan kesip yine iki parmak genişliğinde kesiyorum. Tepsime alıyorum. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Daha sonra üzeri kızarıncaya kadar 180 derecede pişiriyorum. Poğaçalarım çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok değişik, çok lezzetli, pamuk gibi bir poğaça tarifi. Hemen acele misafiriniz geldiği zaman yapabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmelerine koyabilirsiniz. Mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.